Judy. Alex. Alexander. Ben açacağım birini. Diyeceğim. Carl Johnson.
He, anlayamadım, ne oluyor? Buraya da ne oldu böyle? Ben kapatayım bu kapıyı. Aa, inanamıyorum. Burada bir... <laughs> Açılıyor, hayır. Hayır. Bir daha.
Ne oldu?
Ya şu kapı var ya. <laughs> Orası kendi kendine açıldı. Çocuklar, içeri girmemiz gerekiyor. Hayır, tırmanmıyoruz kapıdan. Geç. Geç. Çabuk. <laughs> Alex, Alexander geç. <gasps> Yapma. Bir şey gelmesini buraya. Yanımdan gelin. Hayır, korkuyorum. Ama gelmek zorundayız. Ne yapalım? Gidiyoruz. Orada bir şey gördüm. Gitmemiz gerekiyor. Çocuklar, eğer gitmezsek o şey artık adı neyse o bizi yakalayacak. Hayır. Ha. Çocuklar, burada bir <laughs> şey öcü var ve e, kaçmaya çalışıyoruz. Nereye gitti bu? Hayır, hayır, hayır.
Bak sen. Ve son.